Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda bu scriptleri nasıl bulacağınızı, nasıl indireceğinizi ve nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk başta kendi örneğimden başlayacağım. Şimdi iki tane seçenek var, tamam mı? Bir tanesi istediğiniz düşmanı atıyorum. Bir forum, bunların forum sitesi var. Şimdi birazdan göstereceğim. Bu forum sitelerinden ben bu şekilde bir NPC istiyorum diyeceksiniz ve orada şansınıza bilen birisi cevaplayacak ve size talimat verecek. Şunu şunu yap, bunu bunu yap diye. Ya da ikinci seçenekte tam istediğiniz NPC olur mu bilemem ama böyle bunların YouTube kanalı oluyor bazılarının. Bu YouTube kanalında size indirme linki veriyorlar, gösteriyorlar. İşte nasıl NPC'ler yaptıklarını. Mesela atıyorum böyle sırasıyla NPC mesela atıyorum. Mesela ne gösteriyorlar? Mesela bu Bullet Blaze'diğin zaman etrafa rastgele şeyler saçılıyor. Bu Thwomp yere bastığı zaman böyle fireball falan atıyor falan. Mesela gibi böyle değişik düşmanlar oluyor mesela. İşte bunları nasıl uygulayacağınızı gösteriyorlar. Fakat versiyonlara dikkat edin. Versiyona göre çünkü değişiklik oluyor. Hani 1.4.5 için olursa daha sağlıklı çalışacaktır. Versiyon farkından dolayı da çünkü çalışmadığı ya da yanlış çalıştığı durumlar oluyor. Hani ona dikkat edersiniz. Şimdi forum sitelerine geçelim. Şimdi arkadaşlar SMBX forum yazdık. İki tip forum var. Yani diğerlerine bakmadım açıkçası. Bu ikisi en bilineni, en iyisi. Bir tanesi bu Wohlsoft denilen site. Diğeri de Super Mario Bros. X denilen site. Mesela burada takılan soruları sorabilirsiniz. Burada da işte neredeydi bu T-script'in olduğu yer? Çünkü ben de bu sitede şey yapmıştım da o yüzden göstereceğim. Yardım istemiştim de. Yani bu forum sitelerine üye olarak ilgili yerde şey yapabilirsiniz. Tabii ki buradakiler Türkçe bilmiyor. Bunları böyle İngilizce yazacaksınız. Çünkü anlamazlar sizi. Bakın 38A diyor. Burada bakın T-script diyor. İşte burada bu konunun altında yazabilirsiniz. Ben şu an kendi adresime girmedim herhalde, değil mi? Girmeye gerek yok zaten, hani konu açarsınız klasik forum sitelerine, biliyorsunuzdur herhalde nasıl çalıştığını. Şimdi kendi konuma geleyim. Çünkü örnek göstermem lazım ki hani istediğiniz düşmanı yapmayı öğrenebilirsiniz. Şimdi bu benim şeyim Mario Gamer. Şimdi ben ne yapmak istemişim? Mario bu Hammer Bros bir tane çekiç atmak yerine bir attığında birden fazla çekiç atsın istiyorum, tamam mı? Ben de bunun için bir script yapmaya çalışmıştım kendi kendime. Fakat bu script istediğim gibi çalışmadı. İşte böyle bir şey yapmışım ben de. Muhtemelen bir şeyden bakarak yaptım. <laughs> Hani manuelden de yararlandım falan. End if end with. Çünkü bayağı olmuş. Ne zaman? 2018'de mi? Yok. 2018'de atmışım ben bu postu. Yani şimdi kaç yıl geçmiş aradan. Yani tam ne yaptım hatırlamadığım için şimdi bir şey diyemem. It throws hammer like a waterfall. Evet, yani burada hatadan bahsetmişim. İşte şelale gibi böyle <laughs> hammer'lar atıyor.
Fakat bunu istemiyorum. Ne istemişim? Benim istediğim şey bu SMB3 Steel Hammer Bro'nun 2 hammer ya da daha fazla hammer atmasını istiyorum. Zaten burada iki kez oluşturduğum için iki tane hammer yapmışım. İşte birini farklı noktadan atacak. Aynı şey, bakın bu hammer oluşturuyor. Zaten nCreate'den hani bakarsınız manuelden ne işe yarıyor bunlar diye. İşte ben bu problemi nasıl çözerim? Ve burada Hammer Bro'yu parallel execution yaptığımı söylüyorum. Hani bunları belirtirsiniz böyle. Sonra Najek diye bir arkadaş sağ olsun yardımcı oldu bana. Evet, yani bu arkadaşın yaptığı ben çalıştı. Başta çalışmadı. Sonra dedim çalışmadı diye. Sonra bir şey daha söyledi, çalıştı. Hani böyle insanlardan yardım alarak da yapabilirsiniz. Sonra ne diyor? Bu script bir player mod için. If you want, I can make script for 2 player. 2 player için de yapabilirim. I think you must calibrate throwing hammer's position. Ha, tamam. Yani burada adam nasıl yapacağını söyledi basit bir şekilde. Fakat bu hammer'ların pozisyonunu sen ayarla. Zaten hani bunun pozisyonunu ayarlamak kolay. Hani şuradaki değerleri değiştirmen gerekiyor sadece. Bunları deneme yanılmayla görürsün. Hani asıl önemli olan bu mantığı, bu algoritmayı oluşturabilmek yani. Yoksa buradaki değerleri deneme yanılmayla zaten değiştire değiştire görürsünüz. Hani buradaki algoritmaya göre sen uyarlayacaksın artık diyor. Bu throw left, bu throw right. Buradaki şeyden sonraki yerlerde arkadaşlar şey, bu scriptlere not ekleme olayı. Şimdi script'e not ekleme olayını da göstereyim. Şimdi bu yazdığını Ctrl C Ctrl V yaptım. Şimdi bu şu işareti koyuyorsunuz ya, bu işaretten sonra yazdığınız şeyler arkadaşlar artık şey oluyor, not oluyor, tamam mı? Not olayı da şu. Bu script oynatılırken bunları oynatmıyor. Yani bunları dikkate almıyor. Burada sadece sen script oluştururken bir şeyleri hatırla, bir şeyleri gör diye kendi kendine oluşturduğun nottur bunlar. Bunlar yeşil yazar gördüğünüz gibi. Yani bunları oyun oynatmaz. Oynatırken dikkate almaz. Sadece siz burada not alın kendi kendinize. Yani bunu niçin yaptın, niçin ne ettin gibi hatırlatıcı olarak koyun yani demek. Tabii ki bu çalışmamıştı istediğim gibi. O yüzden bunu yazmanın da bir anlamı yok. Şimdi ne demiş? Bunu işte sola atarken, bunu sağa atarken. Şimdi burada 2 hammer olmasını istiyorsan uyarlama. Mesela 3 hammer olmasını istiyorsan üçüncü bir call and create ve farklı pozisyonlarda yapabilirsin. Aynısını bunun için de yapacaksın. Fakat şuradaki eksileri artı yapacaksın.
Çünkü tam tersi olmasını istiyorsun scale için. <clears throat> Buradaki değerlerin ne olduğuna da zaten hani diğer değerlerin ne olduğuna da manuelden bakarsınız gibi düşünebilirsin. Şimdi ben ne demişim? Bunu uyguladım. Şu anda her şey mobil versiyonu farklı herhalde. O yüzden telefondayım diye belirtme gereği duymuşum. Yes, you are right. <clears throat> Ya kaç yıl geçti aradan yani hani tam ne amaçla yazdım hatırlayamam şu an. Haklısın. Ben bu değerleri rastgele kalibre ettim. Teşekkür ederim demişim. Sonra bir mesaj daha yazdım. Ben bunu test ettim. Bu çok muhteşem demişim. Fakat şöyle bir minor bug. Minor bug dediğimiz şey küçük hatalar. This bug is hammer bro throws one hammer at one single shot rarely. Not problem, take you. Ha burada tabii ki adamı yormayayım diye biraz kibar olmuşum. Hani bu problem değil dostum ama yani aslında problem yani. Ne diyor? Hani burada bir hammer bro attığında 3 2 hammer atsın diyorum. Ama bazen arada sırada bir tane atıyor diyorum. Ya şimdi bunlar hani arkadaşlar sıkıcı gelebilir ama hani bunları istediğiniz düşmanı yapmak istiyorsanız bu tarz şeyleri biraz anlamanız lazım. O yüzden hani alıştırma olsun gibi düşünebilirsiniz. Sonra teşekkür ederim demişim. Bu da bu bug'ın sebebini anlatmış. Bu da Hammer Bro'nun parallel execution olmasından dolayı. Ve orijinal kodda, evet, parallel execution'da böyle hatalar oluyor. Yani düşmanın üzerine yazdığınız zaman şey oluyor yani. Sıkıntı oluyor diyor. İşte birbirleriyle şey oluyor. Conflict yani çakışıyor. Yeniyle. Sonra bu da diyor ki Hammer Bro'yu baştan yapacağım diyor yani. Sonra ben de tabii haklısın, daha iyi olur. Eval'C'yi sormuşum burada ne olduğunu. Eval'C'yi anlatmış burada. Bu da evalC 2'ye eşit olduğu zaman Hammer Bro. Bu eval'lar da böyle her düşman için farklı bir değeri var bu eval'ların. İşte eval A, eval B, eval C. Bunlar düşmanın ne yapıyorsa ne yaptığına göre değişiyor bu eval'lar. İşte bunların sayısal değeri falan da değişiyor. Bunları yani böyle düşünebilirsiniz. Şimdi tabii çok detaya girmeyelim. Sonra parallel execution'ı açma diyor. Tamam mı? Parallel execution'ı açma. Burada Hammer Bro'yu baştan yaptı. Ve sonra burada tekrar bunları ekledi. Sonra burada bunu bir olarak adlandır diyor. Eğer hareket etmesini istemiyorsan diyor. Ben de laptopum herhalde o sırada bozulmuştur. Bu da ne diyor?
Ha, burada Lx zaten bu adam bayağı bir uzman. Bu da adamın arkadaşın hatasını düzeltmiş. Ya hata demeyelim de hani daha böyle basit pratik bir yol bulmuş diyelim. İşte böyle. Şimdi bu arkadaşın verdiği şeyi şey yapalım. New script demeyelim de hammer diyelim. Ama tabii ki bu eski bir versiyon içindi. Çünkü T2018'de yazmışım. Hani şu an yeni mevcut versiyonda çalışır mı bilmiyorum. O seneki versiyonda çalışmıştı sorunsuz bir şekilde. Şimdi şu Hammer Bro'ya geleceğiz. NPC script'te geliyoruz. Hammer Bro'yu seçiyoruz. Parallel execution'ı aç diyoruz. Ama dur, NPC koymadık yalnız. Gördüğünüz gibi iki tane atıyor. Aynen, güzel çalışıyor şu anda. Gördüğünüz gibi iki tane birden atıyor. Şuradaki encreate'leri değiştirerek mesela üçlü, dörtlü, beşli artık kaçlı yapmak istiyorsanız deneme yanılmayla da yapabilirsiniz. Bakın size bedavadan düşman gösterdik. Bunlar eksi 16. Mesela eksi 16 demek yerine mesela eksi 32 de diyebilirsiniz. Mesela buna atıyorum eksi 5 de diye, eksi 3 de diyebilirsiniz. Ya da eksi 6 da diyebilirsiniz. Sonra bunu alıyoruz. Şimdi bakın kıyaslayacağız. Eksi 16, eksi 16. Bakın hala pozisyon olarak aynı fakat eksi 6 değil artı 6. Bu yine eksi 6 olarak durmuş. Bakalım. Bak. Bakın 3 tane atıyor. Ama bazen yine arada birli atıyor. Bu hata yine düzelmemiş. Yani o senekinde düzelmişti ama bu sene düzelmedi. Çünkü T kaç yıl oldu? 2022'deyiz işte. Yani 2018 4 yıl olmuş. Yani 4 yıl önceki versiyonu 1.4.5 değildi. Daha eski bir versiyondu. O yüzden onda çalışıp bunda tam anlamıyla çalışmaması normal.
T-script'in de çok profesyonel bir dil olmadığı şeyini de katarsak, gerçeğini de katarsak bu tarz hataların olması normal versiyon farkından dolayı. Yani böyle. Şimdi bir diğer seçenek olan da YouTube'dan size bir iki kanal önereceğim. Onlar güzel şeyler yapıyor. Şimdi onlara gelelim. Evet, şimdi YouTube'a geldik. Gördüğünüz gibi böyle SMBX script, script pack, scripts, custom NPC gibi şeyler yazarak da bulabilirsiniz. Şimdi benim önerdiğim kanallar, yani hepsinin ismini hatırlamıyorum ama mesela bakın şu HugoMDMSMBX. Bu bak zaten, bak bu bölümü hatırladınız değil mi? Bakın bir tanesini zaten bundan almışım. Sonra bu, dur, bu oynatma listesini oluşturan kişi farklıydı. Bunu kim bu video? Ha, Lx Xzit. Bak bu da çok kaliteli. Bak zaten deminki forumda hani bunun ismini gördünüz. Zaten onunla direkt iletişim de kurabilirsiniz isterseniz. Tabii ama kaç yıl geçti, hala kurabilir misiniz bilmiyorum. Ya da böyle buradan rastgele de bakabilirsiniz. Size kalmış artık o. Şimdi sizin için bir tane indiriyorum. Hangisini indirelim? Mesela ama işte bakın, versiyon farkından dolayı çok değişik olabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü bak 2016'da paylaşmış adam. Şu an 2022'deyiz. 6 yıl önceki versiyon yani bu. Yani şu an 6 yıl önceki gibi güzel çalışmasını beklemeyin yani o yüzden. Ha, çalışabilir, çalışmaya da bilir. İlla çalışmayacağı da yormayın. Ama versiyon farklı olunca çalışmama gibi ihtimali oluyor. Ya da düzgün çalışmama gibi ihtimali de olabiliyor. Hani bunları da es geçmemek lazım. Ya zaten arkadaşlar hani buradan indiriyorsunuz işte. İşte böyle örnek bölümler de yapabiliyorlar. Ya da şöyle şöyle yap diye talimatlar da verebiliyorlar. Yani biraz bug'lı çalıştığında görebiliyorsunuz. Ama sadece versiyon farkına da yormamak lazım. Aynı zamanda nasıl diyeyim? Yani bu script dilinin profesyonel bir kişi tarafından yapılmadığını da bilin. Yani profesyonel bir firma ya da profesyonel bir ekip mi diyeyim artık, neyse. Hani onlar tarafından yapılmadığını bilin. Yani böyle İşte bu 38A kimse onun tarafından yapıldı. O yüzden tabii ki belli başlı bug'ları olacaktır. Tabii yapan kişi de belki çok mükemmel kodlayıcı da değildir. Onun da etkisi vardır tabii ki. Böyle gördüğünüz gibi ben indirmişim birkaç tane. Böyle gördüğünüz gibi bakın eventlar. Bazen böyle eventlarda da bir şey yapmanız gerekebiliyor bazıları için. O yüzden öyle bir örnek göstermek istemiştim de gösteremedim. Zaten demin gösterdim. Böyle zaten bakın scriptleri yazıyor. Danger Spin'i. Ya mantığı anladınız. Bakın burada ismini buluyorsunuz abi. Sonra buradan NPC Property'ye gelip buradan üstüne geçmesini istediğiniz şeyi şey yapıyorsunuz. Parallel Execution'ı da aynı şekilde ona göre ayarlıyorsunuz. Yapmak ya da yapmamak. Yani daha anlatılacak bir şey yok sanırsam script hakkında. Artık dediğim gibi artık bölüm ayarları bitti. Belki yine arada sırada bir bölüm ayarlarında unuttuğum bir şey varsa onlara da dönebiliriz. Artık hani map ayarlarına, hani artık world ayarlarına biraz daha odaklanmak istiyorum. Bundan sonraki bölümler muhtemelen world ayarları hakkında olur. Yani işte harita üzerindeki ayarlar hakkında olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.